Sevgili izleyenler, bugün tarihi bir gündeyiz ve gerçekten bu mevzuda birkaç kelam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bakın bugün gün boyu birçok televizyon ekranında, gazete sütununda yapılan yayınlara, söylenenlere, yazılıp çizilenlere baktım. Gerçekten insanlar, koskoca profesörler, emekli generaller, subaylar, sözüm ona tarihçiler, sözüm ona kerli ferli gazeteciler öyle laflar ediyorlar ki, öyle ifadeler kullanıyorlar ki yalan tamamen olmasa bile çok önemli bir kısmı yalan tarihe imza atıyorlar ve yalan bir tarih inşa ediyorlar. Ve bizden de bu yalan tarihe adeta alkış yapmamızı istiyorlar. Ve bu yalan tarihe dur bakalım arkadaş diyecek birisi de maalesef çıkmıyor. Yalan söylüyorsunuz, burada yanlış ifade kullanıyorsunuz, bu verdiğiniz bilgi yanlış diyenlere en ufak bir itiraz eden de yok. Neden yok? Çünkü bir tabu oluşturulmuş. Yalanlardan mürekkep bir tabu, tabular yığını oluşturulmuş ve dokunamıyorsunuz bazı şeylere. Bazı hakikatleri konuşamıyorsunuz. Ama bakın, Muharrem Coşkun olarak eğer her zaman şuna inanıyorum ve söylüyorum. Elinizdeki bilgiler ve belgeler doğruysa gerçeği ve hakikati konuşmaktan korkmamalısınız. Doğruyu söyleyeceksiniz. Kimseye iftira ve yalan derdinde değiliz. Ama tarihi bir hakikati de dile getirmek durumundayız. Sevgili izleyenler, Mehmetçik Çanakkale'de alnının akıyla çıkmıştır sevgili izleyenler. Bazılarına göre Çanakkale Savaşı Cumhuriyet'in ve Kurtuluş Savaşı'nın ön sözü deseler de bana göre hayır, alakası yoktur. Çanakkale Savaşı Osmanlı'nın son sözüdür. Bunu da ilk kez belki benden duyuyorsunuz. Çanakkale Savaşı ve Zaferi Osmanlı'nın son sözüdür. Bakın, sadece bu değil ilk duyacağınız. Başka şeyler de söyleyeceğim. Sevgili izleyenler, önce tabloya bakalım. Bu Osmanlı Mehmetçiğinin resimlerinden sadece bir tanesi. Bakalım başında ne var? Şapka yok. Bu da bizi öldürmeye gelen İngiliz askerinin fotoğrafı. Abi yönetmenim biraz daha yakından gösterebilir. İngiliz askerlerinin kıyafeti. Bakınız, şapkalı. Peki neden bu resimleri kullandım ve birkaç örnekle, birkaç maddeyle özetleyeyim. Çanakkale'de Mehmetçik dedik görevini hakkıyla yaptı. Bayram sabahı tekbir ve ezanlarla bayram namazını kıldı, sabah namazını kıldı. Kendi cenaze namazını kılan şehitler de onlar. Çanakkale'deki Mehmetçik. Onlar üzerine düşeni İslam uğruna, Hilafet uğruna, din ve vatan ve bayrak sancak uğruna gerekeni yaptılar. Peki ne vardı? Çanakkale Savaşı öncesi bu topraklarda ne vardı? Hilafet vardı. Yazımız İslam yazısı idi. Hicri ve Rumi takvim kullanıyorduk. Başımızda şapka değil sarık ve fes vardı. Mehmetçiğin ruhu Kur'an'dı. Bunu ben söylemiyorum. Mustafa Kemal bizzat Çanakkale'deki o olayları anlatırken ne diyor? Arada 8 metre var diyor. 3 dakika sonra öleceğini biliyor. Bilenler Kur'an okuyor, bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyor. Ve Mehmetçik'teki yüksek ruh, Mehmetçiği Mehmetçik yapan yüksek ruh işte bu ruhtur diyor. Yani Kur'an ruhudur diyor. Mehmetçik'te Kur'an ruhu vardı. İstanbul başkentti. Mekke, Medine, Kudüs dahil 5 milyon, 5,5 milyon metrekare toprak elimizdeydi. Ayasofya camiydi ve Cuma ve Mevlid kandilleri resmi tatildi. Cuma günleri ve Mevlid kandilleri resmi tatildi. Çanakkale zafer diyorlar ya, Çanakkale Mehmetçik zafer kazandı. Ama Çanakkale Mehmetçik zaferi kazandıktan sonra Çanakkale ne zaman var, nasıl geçildi ki? Nasıl geçildi ki biz bizi öldürmeye gelen emperyalizmin şapkasını zorla bu millete taktık? Bakın sonra ne oldu sevgili izleyenler? Çanakkale Savaşı'ndan çok değil, 7-8 sene sonra demek ki geçilmiş olmalı ki okumuş nesli zaten Çanakkale'de şehit vermiştik. İstanbul işgal edildi ardından. Yani Çanakkale'den 3 sene sonra İstanbul işgal edildi. 5 milyon toprak kaybettik. Hilafeti kaldırdılar. Osmanoğulları bu ülkeden kovuldu. Latin yazısı, İslam yazısı kaldırıldı, Latin yazısı getirildi. Şapka için idam sehpaları kuruldu. Yani bizi öldürmeye gelen, bu Çanakkale'de gördüğünüz fotoğrafta görüyorsunuz, bizi öldürmeye gelen İngiliz'in emperyalizmin şapkası için bu ülkede dar ağaçları kuruldu ve alimler sehpada idam edildi. Kur'an ve ezan yasaklandı. Ankara başkent oldu. Ayasofya müze yapıldı. Tatil cumadan pazara alındı. Şimdi bunlar kaldı ki bazıları sevgili izleyenler. Şimdi soruyorum, Çanakkale geçildi mi, geçilmedi mi? Geçilmediyse bunları bizi öldürmeye gelen emperyalizmin istediklerini nasıl yaptık? Biz zaten hilafet, İslam ve kendi yazımız, kendi Mekke, Medine, Kudüs, Ayasofya, Cuma için şehit olmamış mıydık Çanakkale'de? Ve bir soruyu soracağım sevgili izleyenler. Bakın bir soru soracağım. Çanakkale üzerinde, subaylar üzerinden de çok tartışma yapılıyor. Bugün 18 Mart Deniz Zaferi'nin yıl dönümü sevgili izleyenler, kara savaşları değil. 18 Mart 1915 Deniz Zaferi'nin yıl dönümü ve bugün o kutlanıyor.
Şimdi kimseye karşı bir kinimiz veya öfkemiz yoktur. Kimseyle de bir derdimiz yoktur ama tarih doğru anlatılmalıdır. Bugün verilen ilanlarda, yapılan konuşmalarda ve paylaşılan mesajlarda sanki Mustafa Kemal Paşa'nın da deniz savaşlarında varmış ve savaşı o kazanmış gibi bir ifadeler kullanılıyor. Siz de denk geliyorsunuz. Peki Mustafa Kemal deniz savaşlarında var mı? Mustafa Kemal denizci miydi? Hayır. Mustafa Kemal 24 Nisan, bırakın 18 Mart, Mart ayı bitiyor. Nisan'ın da 24'ü, yani bir aydan sonra, deniz savaşlarından bir ay sonra Çanakkale'de bizzat kara savaşlarına katılıyor. Onun öncesinde Mustafa Kemal yok. Peki buna rağmen nasıl oluyor da deniz savaşlarının kutlandığı bir günde bile her şeyi ona yıkıyoruz? Bu peki, bu durum Çanakkale'de öyle şehit olan 250 bin Mehmetçikle bu paşalarımıza haksızlık değil mi? Peki Çanakkale Savaşı'nın unutulan paşalarını, bakın Mustafa Kemal Paşa sevgili izleyenler Çanakkale'de yarbay rütbesiyle katılıyor ve sorumluluk ve rütbe olarak 42. sırada. Peki bir lise talebesine soralım. Esat Paşa kimdi? Vehip Paşa kimdi? Enver Paşa ne iş yapardı? Cevat Paşa'nın sorumluluğu neydi? Selahattin Adil Bey ne yaptı? Hangi konularda yetkiliydi? Bunlar sadece birkaçı sevgili izleyenler. Orada onlarca Osmanlı subayı var. Paşa düzeyinde. Mustafa Kemal gibi yarbay da değil. Denizci var, karacı var sevgili izleyenler. Ve sadece 600'e yakında Alman subay var. Generalinden yüzbaşısına kadar. Peki neden hiçbirinin adını bilmeyiz? Mesela asıl müstahkem sorumlu komutanı Cevat Paşa'yı, Selahattin Adil Bey'i neden hiç kitaplarda denk gelmeyiz ve liselilerimiz bilmez? Geçtiğimiz yıllarda Sarıyer'de bir konferansa gitmiştim. Çanakkale'deki komutanlarımızdan iki tane ismi söyler misiniz dedim. Bir tane kişi çıkmadı kocaman salondan. Yazık, günah değil mi? Peki bunlar bu memleketin subayları değil mi? Bunlara haksızlık etmiyor muyuz? Sadece bunlar da değil. Burada sadece birkaç tanesini gösterebiliyoruz. Bir başkasını yüceltirken, dev yaparken bir başkasının emeğini çöpe atma hakkımız yoktur. Kaldı ki tekrar soruyorum. 18 Mart'a değil 24 Nisan'a kadar Çanakkale'de olmayan ve savaşmayan Mustafa Kemal'i nasıl deniz savaşında kahraman gösterirler? Bu soruya cevap istiyorum. Ne alakası var? Bu sorunun cevabını vermeleri gerekiyor. Bakın sonra Çanakkale geçildi mi geçilmedi tartışmasına birkaç belge daha sunayım şurada. Sevgili izleyenler, Çanakkale zaferini görmediği halde en iyi yazan şair İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'du biliyorsunuz. Çanakkale şehitlerine diye meşhur şiiri var. Bakın biliyor musunuz Mehmet Akif Ersoy'un bu ülkede Safahat adlı kitabı yasaklanıyor. İmha talimatı geliyor. Ülkeye sokulmuyor. Ve Mehmet Akif Ersoy'u anma geceleri 1970'li yıllara kadar yasak ediliyor bu ülkede. Yasak. Belgeleri yayımlandı. İşte Kod Adı İrtica 906 kitabında Mehmet Akif'e İrtica 906 kod adı veriliyor. Hafiyeler takılıyor peşine. İstiklal şairi Çanakkale şehitlerine şiiri okunduğu için Akif'i anma gecelerinde Mehmet Akif'in o şiiri bile suç sayılıyor. Çanakkale şehitlerinin şiirinin okunması bile suç sayılıyor bu ülkede. Belgeleri neşredildi. Şimdi tekrar soruyorum sevgili izleyenler. Bu ülkede Çanakkale 1915'te doğru geçilmedi ise, ki geçilmedi. Peki nasıl oldu da tüm bunlar oldu? Bu maddeler nasıl gerçekleşti? Bu paşalarımız, kahramanlarımızı bize kim unutturdu? Ve Akif'i fişleyip Çanakkale şehitlerine şiirini bile, safahatı bile bu ülkede kim yasakladı? Ezanı kim yasakladı? Mehmetçiğin ruhu olan Kur'an kurslarını, Elifba cüzlerini kim suç saydı? Nasıl suç sayıldı? Eğer geçilmediyse Çanakkale. Bu soruların birinin cevabı vermesi gerekiyor. Kendimizi kandırmanın anlamı yok. Bugün Mehmetçiği saygı ve rahmetle anarken bu tarihi hakikatleri de düşünmek zorundayız. Koskoca bir zaferi birkaç subayı üzerindeki de alakası olmayanların üzerine yıkarsak bütün şehitlerimizin ve diğer kahramanlarımızın kemiklerini sızlatmış oluruz. Ve asıl gerçeği de görelim. Gerçekten Osmanlı İmparatorluğu maalesef sevgili izleyenler Birinci Dünya Savaşı içerisinde bir cepheydi Çanakkale. Birinci Dünya Savaşı'nı maalesef kaybettik. 5 milyon metrekare topraktan sadece 1 milyon metrekare bile kalmadı. 700 bin metrekareye düştü alanımız ve 3 milyona yakın insanımızı kaybettik. Kıtalar elimizden çıktı ama bunlarla yetinmedik işte. Maalesef bizi öldürmeye gelen emperyalistlerin bütün istediklerini hemen hemen belki de onların bile işgal etseydi yapmaya cesaret edemeyeceği uygulamaları içimizden birilerine yaptırdılar ve biz hala bugün Çanakkale geçilmez diye şiir okuyup duruyoruz. Ben de buna itiraz ediyorum. Kusura bakmayın, Çanakkale 15'te değil ama 7-8 sene sonra fazlasıyla geçildi ve o Çanakkale'de şehit olanların da kemiklerini sızlatırcasına bu ülkede zulümler yapıldı, uygulamalara imza atıldı. Bunu da söyledikten sonra devam edelim.